Yasakların, acıların ve sessiz kalmış duyguların iç içe geçtiği bu hikayede, hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Genç bir kadın, evliliğin duvarları arasında sıkışıp kalmışken, hayatını altüst eden bir sırla yüzleşmek zorunda kalır. Kalbinin derinliklerine gömdüğü geçmiş, beklenmedik bir anda kapısını çalar. Güvendiği insanların yüzündeki maskeler birer birer düşerken, kendini yeni bir hayatta, bambaşka bir mücadelede bulur. Bir yanda ailesine olan bağlılığı, diğer yanda özgürlük hayaliyle yanıp tutuşan bir ruh. Her adımı bir seçim, her seçim bir bedel. Gecenin karanlığında yankılanan sessiz çığlıkları duyan kimse yok. Aşk mı ağır basmalı, yoksa vicdan mı? Herkesin doğrusu kendine göre şekillenirken, yalanlarla örülmüş bir geçmiş gerçeğin ışığına direnemez. Kalp atışlarının hızlandığı o anlarda, hiçbir kelime yeterli gelmez. İçine düştüğü çıkmaz, sadece kendisini değil, etrafındaki herkesi etkisi altına alır. Bazen susmak en büyük haykırış olur. Gözlerinden süzülen yaşlar geçmişin hesabını sorarken, geleceğe tutunmak için tek umudu bir çift sıcak el olur. Güvenin yerle bir olduğu bir dünyada, yeniden başlamak mümkün mü? Herkesin sustuğu yerde o konuşur. Herkesin çekip gittiği anda o kalır. Umudun en kırılgan haliyle sığındığı o bakışlarda, yeniden yeşeren bir yaşam filizlenir. Ama bu filiz, fırtınalara dayanabilecek mi? Geri dönülmesi zor kararların gölgesinde, içten içe büyüyen bir cesaret hikayesi. Zaman geçtikçe, suskunluk yerini isyana bırakır. Alınan her nefes, geçmişe bir meydan okuma olur. Geriye sadece tek bir soru kalır, gerçekten ne uğruna savaşılır? Bir aşk için mi, bir kimlik için mi, yoksa sadece var olabilmek için mi? İç içe geçmiş ilişkiler, kırılmış kalpler ve yarım kalmış umutlar arasında verilen bu mücadelede, hiçbir şey tesadüf değildir. Her olayın ardında saklanan bir sebep, her suskunluğun ardında yankılanan bir çığlık vardır. Ve bazen en büyük fedakarlık, kendi mutluluğundan vazgeçmektir. Son perdeye yaklaşıldıkça, herkes kendi iç savaşıyla yüzleşir. İhanetin zehriyle tanışan kalpler, affetmenin gücünü arar. Geçmişin gölgesi üzerlerinden kalkarken, yepyeni bir gün doğar. Ve o gün, geride bırakılan her şeye rağmen, yeniden başlama cesaretini yanında getirir.